Gonna be alright, man. Come on.
Alhamdulillah brother.
Breathe, please, breathe, breathe. Please, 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 please.
Ulan ne diziydi be.
William Congreve said, "Music has charms to soothe the savage breast, to soften rocks or bend a knotted oak." But what happens when the music is gone? When there is no melody? When all you hear is silence? The bittersweet, deafening sound of nothing.
Bu adamı tanıyorsunuz.
Nothing at all.
Bu adamı tanıyorsunuz. Bu adam şeyde oynadı. Aa, Matrix'in son filminde vardı. Nerede vardı lan başka? Şehit mi oldu şimdi? Ne bileyim oğlum, onu Allah bilir. Lost'ta vardı. Evet, Allen Iverson çok iyi crossover yapardı. Amına koyayım. Ya ben hala izlemedim biliyor musunuz Valhalla'nın trailerını? Yemin ediyorum izlemedim. Türkçe altyazılı izleyelim mi? Ağlarsınız siz şimdi. Abi abi abi. Abi abi abi. Yani kusura bakmayın, 2020'de İngilizce bilmeyenlerle dalga geçtiğim için özür dilerim amına koyayım.
They are heartless.
Varmış oğlum işte konuşma. Konuşma yok diyor.
Godless barbarians.
Doğru konuş. Vikingler Türktür lan.
They murder and kill blindly.
Aa, niye delikanlılık yaptı bu arada, çok yalan ya. Abi çok yalan orası, direkt tecavüz de o sahne bu arada. <laughs> Siktir git amına koyayım. <laughs> Ne oluyor abi, Viking ve övme oyunu mu bu?
They scar the lands of England. Lands they will never defend, never love. The time has come to speak to them in a language
Alfred mi bu? Tipi Alfred'e benziyor. Alfred mi? Alfred mi? Sanmıyorum. Bence Alfred. Evet, doğru mu bildim? <laughs>
They will understand.
Bence o ya. Tipo.
Won't somebody tell me Answer if you can. Won't somebody tell me?
Shield!
What is the soul of a man?
Odin. Ha, karga da geldi. Kesin Odin.
Is with us!
Ezio mu yoksa?
What is the soul of a man?
Assassin's Creed Valhalla, available holiday 2020.
Holiday 2020 derken Christmas mı abi? Herhalde. Artık Christmas demiyorlar ya arkadaşlar. Politik doğruculuk biliyorsunuz. Batı dünyasını iyi sardı. Christmas dedikleri zaman insanlar da şey oluyor böyle. Christmas mı? Ben Yahudiyim. Triggerlandım. Aa, aa. Ne? Christmas mı? Ben Amerika'da yaşayan bir Müslümanım ve kendimi Amerikalı hissediyorum. Lanet olsun. Adını bile duyasım yok. Ben ateistim. Christmas kutlayanların ebesini sikeyim ha. Direkt <laughs> triggerlanıyorlar. O yüzden holiday istiyorlar artık. Neden? Yani ilginç. <laughs> Peki bu doğru mu ağabey? Caram onu açtığımda banlanmayacağım değil mi? Abi 9gag hala kullanılıyor mu ya? Üf, Ubisoft Dev Team, Ubisoft Trailer Team. Bu doğru. Az önce izlediğimiz çünkü sinematikti mesela. Yani ne gibi beklentimiz olabilir ki? Bismillahirrahmanirrahim.